Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 6. Ben Turizm. Adana, Gaziantep. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Keşan Birlik, Erikli Yayla. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Pamukkale Turizm, Bursa Gönen. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Pamukkale Turizm, Lüleburgaz Kırklareli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6. Kanberoğlu Turizm. Osmancık, Merzifon, Havza, Kavak, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Mersin Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Pamukkale Turizm İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Reşadiye Özlem Turizm. Reşadiye Niksar. Saat 6 Şarköy Turizm. Tekirdağ Şarköy. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Lider Elbistan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Özemniyet. Saat 6 Pamukkale Turizm. Saat 6 Afşınlılar, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Afşın. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 VIP Malatyalılar, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 İstanbul Kalesi. Aydın, Muğla, Ortaca, Köyceğiz, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler.